Bir tane Alman müşterimiz vardı, ismi Karl, kendisi 72 yaşında. Neredeyse her gün bizim yanımıza uğrardı. Onunla bir samimiyetimiz de oluştu. Ara ara muhabbetler etmeye başladık. Hep gazeteyle gelir kendisi. Her gün geldiği zaman gazete okur. Birkaç sefer daha geldi bu bizim yanımıza. Artık gazeteleri getirmemeye başladı. Ben de merak ettim artık. Dedim Karl, dedim, her gün gazete okuyorsun. Son zamanlarda gazeteyle alakan yok. Hiçbir şey getirmiyorsun. Ne oldu? Hayırdır dedim kendisine. Bana dedi ki gazete okumayı bıraktım. Haberleri de izlemiyorum. Çünkü artık gazete ve habercilik Almanya'da bozuldu. Gazeteler artık Almanya'da objektifliğini kaybetti. Fikirlerini sunmaya başladı. Neredeyse fikir satma noktasına geldi. Bana göre dedi gazetecilik ve habercilik tarafsız olur. Bir haber yaparsın ama kendi görüşünü belli etmezsin. Ama dedi son zamanlarda okuduğum haberlerin hepsinde yazarın veya habercinin bir görüşü var dedi. Ve ben o haberi yapanın görüşünü merak etmiyorum. Sadece haberi merak ediyorum. Habercilik dediğin objektif olur. Herhangi bir görüş, fikir yansıtılırsa bu artık reklamdır dedi. Ben de içimden diyorum ki ah Karl diyorum, sen bizim haberleri bir görsen. Ama bunu tabii kendisine söyleyemiyorum.